Ah ah, birisine yazdım bunu. Kıymetimi bilemedim. İşte dinle. Yürüyorum yollarda, sensizlik koynumda, kaybettim kendimi. Gel göster bana beni, başım gene ağrıyor, İlaç içtim geçmiyor, migrenim tuttu beni. Geri gelsen bana geri, şakaydı bunların hepsi, çok da sikimdesin sanki. Sen kendini ne sandın ki? Geri gelsen bana geri, geri gelsen bana geri.